Herkese günaydın, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı unutmazsak sevinirim. Ons gümüşle başlayalım analizlerimize. Yukarıda yirmi beş altmış yedi yirmi beş altmış yeni bir direnç bölgemiz var. Daha önceden hatırlarsanız yirmi beş on üç yirmi beş direncini takip ediyorduk. Bunun üstüne artık yerleştik. Dün bu direnç bölgemizi destek olarak da çalıştırdık. Veri saatiyle birlikte burada bir hareketlilik gördük. Bugün için yukarıda yirmi beş altmış yedi kırılacak mı? Bu önemli olacak. Aşağıda yirmi beş dolar seviyesi korunduğu sürece ons gümüşte yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan hızlıca bir ons altına bakalım. Ons altın nispeten daha zayıf duruyor. iki bin otuz iki direncini kıramamış durumda. Burada da tabii aşağıda gene destek olarak iki bin dokuz iki bin üç bölgesi çalışmış durumda. Yukarıda da iki bin otuz iki direnç olarak karşımıza çıkıyor. Burada da aşağıda iki bin üç altında kalıcı olmadığı sürece yönün yukarı olduğunu ve iki bin otuz ikiyi kırarak yeni bir yukarıda bant oluşturacağını düşünüyorum ons altının. Buradan hızlıca bir gramlara geçelim. Şöyle dört saatliklerden bakıyorduk gramlara. Gram gümüşte yukarıda on altı on ve on altı yirmi altı hedefine doğru bir hareket takip ediyoruz. Burada on altı yirmi altı üstünde hareketler görecek olursak da gene bakın bu yükseklik kadar bir hareketin daha gelme ihtimali olacaktır. Bu da on sekizlere hedefimizi taşımamıza neden olacak. Gramların özellikle seçimlerden dolayı dolar Türk lirasından da besleneceği bir süreç olacağı için bu süreçte en sağlıklı yatırımın gram yatırımı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gramda da aşağıda destek olarak on dört otuz dördü artık takip ediyoruz. on dört otuz dört, on dört altmış beş desteği korunduğu sürece gram gümüşte de yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Gram altına geçecek olursak gram altın bir önceki tepe bölgesini fiyatlıyor. bin iki yüz elli yedi bugün üstünde kalıcı olunacak mı? Bu çok önemli olacaktır. Aşağıda da bir önceki direnç bölgemiz gene destek olarak çalışıyor. bin iki yüz yirmi sekiz, bin iki yüz yirmi sekiz, bin iki yüz yirmi dört desteği korunduğu sürece gram altında da yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.